Elimizde fantastik kumandalı araba var. Bu kumandalı arabaya hızlı bir şekilde bakacağız. Siemens I Q Drive motoru tamir ederken bu araya girdi. Şu an çocuk evde ortalığı yıkıyormuş. Onun için hızlı bir şekilde buna bakacağız. Kutudaki malzemelerin hepsini çıkartıyorum. Ne var ne yok hepsi burada. Hızlı bir şekilde üstten incelemelere başlayacağım. Detaylı işlemler varsa daha sonra yapacağım. Öncelikle pil yuvasını açtım. Bu ne? Bir tane üç nokta yedi voltluk pil var. Yani bir tane üç nokta yedi volt. Tebrikler. Diyecek bir şey yok. Hızlı bir şekilde ölçümlerini yapalım. Bunu şarj ettiklerini söylediler ama çalışmadığını söylediler. Pilin artısını artısını, eksisini eksisini ölçümünü yapıyorum. Pilden dört nokta sıfır bir voltajı alıyorum. Şu an tam değdiremedim. dört nokta sıfır sekiz gördüğünüz gibi. Aracı açmadan önce bir de kumandayı kontrol etmek istiyorum. Öncelikle burayı kapatalım. Pilin soketlerini yerine taktık. Düğmenin de açık olduğunu emin oluyorum. Şimdi bir de kumandayı elimize alalım. Kumandanın arka tarafında bir tane vida var. Evet, ışıkları yanıyor. Zaten ışıklarının yandığını ama çalışmadığı söylendi. Yine bir kontrollerimizi sağlayacağız. İçinde iki tane kalem pil var. Hemen kumandanın üzerinde ölçümlerimi yapıyorum. Kalem pillerden seri bağlı ya üç voltu alıyorum. Ama bu tarz ölçümlerde genelde ben şüpheye düşüyorum. Çünkü bazen pillerde voltajı görüyorsunuz ama içinde amper olmuyor. Onun için her zaman dediğim gibi zıplatma yöntemi. Bakın, zıplatma yöntemi bana pilin boş olduğunu gösteriyor. Varta olduğu gibi yerine oturuyor, zıplamıyor. Bazı arkadaşlar bunun marka ile ilgili olduğunu iddia ediyor. Hayır, kesinlikle değil. Varta'nın pilini de masa üzerinde zıplatın. Boşsa zıplar. Bakın cihaz çalışmaya başladı. Kardeşimize hayırlı olsun. Haydi size de kolay gelsin.